Hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, her iki bakanlığın çok değerli bakan yardımcıları, genel müdürleri, üst düzey yöneticileri, spor liselerimizin çok değerli öğretmenleri, eğitim sistemimizin en değerli varlıkları olan sevgili öğrenciler. Öncelikle Gençlik ve Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Hakikaten sadece spor liseleri için değil, tüm liselerimizin, tüm okullarımızın sporla buluşmasında okul ortamlarının, spor donatımlarının güçlendirilmesinde, illerdeki spor komplekslerinin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı öğretmenler ve öğrenciler tarafından aktif olarak kullanılmasında bize sunmuş oldukları destek ve katkılar için. Bugün bu işbirliğimizi farklı bir boyuta taşıyoruz. Biraz önceki tanıtım filminde de gördüğünüz gibi 72 ilde 92 tane spor lisemiz var. Bu liselerimizde 23 bin öğrencimiz farklı spor kategorilerinde eğitim almaya devam ediyorlar. Ülkemizin en kalıcı sermayesi, beşeri sermayesi olarak spor alanında ülkemizi temsil etmek, güçlü bir şekilde nitelikli zinde gençler yetiştirmek üzere aktif olarak bu liselerimiz tüm ülkemizin tüm köşelerinde eğitim öğretim hizmeti sunmaya devam ediyor. Aslında Gençlik ve Spor Bakanlığımızla bizler geçen yıl yeni bir adım atmıştık. Spor liselerinin çok daha nitelikli hale getirilmesi, güçlü hale getirilmesiyle ilgili. Bu çerçevede en önemli kazanım olan spor lisesi mezunlarına birinci sınıf antrenörlük belgesi verilmesiyle ilgili çok önemli bir adım atıldı. Artık spor lisesi mezunlarımız yardımcı antrenör belgesine sahip olarak sahaya çıkabilecekler. Ben desteklerinden dolayı Gençlik ve Spor Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Gençlerimizin mezun olduktan sonra sahaya girdiklerinde hareket kabiliyetlerini artıracak yeni kazanımları ekleme noktasında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tüm imkanlarını seferber ettiği için. Bugün spor liseleriyle ilgili mesleki eğitimdeki yapmış olduğumuz paradigma değişiminin aynısını spor liselerine adapte ediyoruz. Mesleki eğitimde bildiğiniz gibi iş gücü piyasasının temsilcilerini Eğitim süreçlerinin tamamında aktif olarak kullanmak üzere yeni bir işbirliği modeline geçiş yaptık. Artık sektörün temsilcileriyle birlikte mesleki eğitim programlarını güncellemesini birlikte yapıyoruz. Öğrencilerimizin işletmedeki beceri eğitimlerini birlikte planlıyoruz. Öğretmenlerimizin mesleki eğitimin kalitesi için çok kritik olan işbaşı ve mesleki gelişim eğitimlerini de sektörle birlikte planlıyoruz. Başarılı öğrencilere burslar sağlanıyor ve istihdamda da öncelik sağlanıyor. Aynı yaklaşımı şimdi 72 ilimizde bulunan tüm spor liselerine adapte ediyoruz. Artık bundan sonra spor liselerini Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte yöneteceğiz. Müdür atamasından öğretmen atamalarına kadar, mevcut müfredatın güncellenmesinden öğrencilerimizin uygulamalı eğitimini Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tesislerinde almasına kadar, mevcut spor liselerimizdeki tüm öğretmenlerimizin kişisel ve mesleki gelişimlerinde sürekli Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte aktif olarak hareket edeceğiz. Sadece bununla kalmayacağız. Öğrencilerimiz artık Gençlik ve Spor Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu veya himayesinde düzenlenen tüm ulusal ve uluslararası aktivitelere artık spor lisesi öğrencilerimizin aktif katılımlarını sağlayacaklar. Bu mesleki eğitimde nasıl bir paradigma değişimi yaşanmışsa aslında hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem de Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tüm müktesebatlarını bir araya getiren yeni bir paradigmaya adım atmış oluyoruz. Artık Milli Eğitim Bakanlığı Gençlik ve Spor Bakanlığı'na rağmen spor eğitimi vermeyecek, birlikte eğitim verecek. Çünkü devlet tek, kurumlar tek ve bizim en kalıcı ve sürdürülebilir sermayemiz, beşeri sermayemiz tek. Onun için mümkün olduğu kadar farklı bakanlıklar, farklı kurumlar, federasyonlarla birlikte ne kadar hareket edebilirsek gençlerimiz çok daha nitelikli bir şekilde eğitim alabilecekler. Geleceğe çok daha umutlu bir şekilde bakabilecekler ve ülkemizin temsiliyeti anlamında sadece spor alanında değil, tüm alanlarda iddia sahibi bir ülke olması bağlamında da çok önemli kazanımlara sahip olabilecekler. Bugün işbirliğimizde yeni bir adım, sadece bu yönetim modelindeki değişiklik değil, aynı zamanda yeni bir sayfa daha açıyoruz Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte. Artık yeni spor liselerini Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz belirlemeyeceğiz. Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte istişare ederek nerede kurulacağını, hangi altyapının güçlü olduğu yerde ihtiyaç olduğuna birlikte karar vereceğiz. Ve Mümkün olduğu kadar, imkanlar el verdiği kadar Gençlik ve Spor Bakanlığımızın güçlü kompleks tesislerin olduğu yerde o tesislerin içerisinde spor liselerini kuracağız. Dolayısıyla kaynaklarımızı da mükerrere yol açmadan çok verimli bir şekilde kullanabileceğiz. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu o tesisler zaten siz gençler için. Dolayısıyla özellikle spor liselerinde spor eğitimi alan tüm gençlerimizin o tesisleri aktif olarak kullanmalarını sağlamış olacağız. Ve bunun devamı olarak da bundan sonra 20 tane spor lisesini, yeni spor lisesini Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte inşallah hizmete alacağız. Tabi burada biraz önce tanıtım filminde gördüğünüz gibi 72 ilimizde spor lisesi var. Yani 9 ilimizde spor lisesi yok. Bu vesileyle bu 20 yeni spor lisesinin de olmayan illerden, spor lisesi olmayan illerden, bu eğitime erişimi olmayan illerden başlayarak inşallah önümüzdeki dönem içerisinde hizmete almayı planlıyoruz. Dolayısıyla 81 ilde 80 en az bir spor lisesi olmak üzere 102 tane spor lisesine en kısa zamanda kavuşmuş olacağız. Ben sadece bu spor liseleriyle ilgili konularda değil, okullarımızın yetenek taramasından öğretmenlerimizin yüzme aktivitelerine katılımlarına kadar, bakanlığın tüm imkanlarını Milli Eğitim Bakanlığımıza seferber eden kıymetli bakanıma hem şahsım hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu yeni yönetim modelinin ve birlikte açacağımız 20 spor lisesinin hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.